Anlamı sadece hareket edildiğinde ortaya çıkıyorsa çizgi, bu dinamik çizgidir.
Yani kaş, ya benim dinamik çizgilerim var o zaman.
Evet, istirahat halindeyken geçer. Ama bazı çizgiler vardır ki kişi uyurken bile vardır. Yani artık o bölge yerleşmiştir.
Yerleşmiş bir çizgi.
İşte botoksun bu yerleşmiş çizgilere faydası olmuyor. Ancak yerleşmeye yeni başladıysa, yani bir yıllık, 2 yıllık çizgi hali varsa onu botoks ilk anda geçirmese bile birkaç yapışlarda uygulamadan sonra 6 ayda bir yapılan botoksu 1 yıl 2 yıl devam ettirdiğimizde, çünkü vücut o hareketi yapmaya yapmaya hücreler yenilenmekten dolayı o oturmuş çizgi bile biraz azalmaktadır.
Evet. Azalabilir.
Evet. Hiç çizgisi olmayan kimse yoktur. Yani hareket halinde mutlaka bir mimik yapacağız.
Mutlaka.
Ya bunlar, evet, bunlar ne zaman biraz böyle fazla abartılı oluyor.
Tabii yani mimikler ve kırışacak.
Kişiyi rahatsız ediyor. Olduğundan daha gergin, sinirli gösteriyor olabilir.
Sert ifade. Mesela kaş ortası sert ifade.
Kaşlar, evet, kaşlar birbirine hafif hafif yaklaşır insan sinirlendikçe.
Evet.
Aynaya bir bakarsınız, aa dersiniz ya ben bu kadar gergin miyim falan. Şimdi bu hissi
Asabi görüntüyü ortadan kaldırmak.
asabi görüntü olduğunuzu düşünüyorsanız daha relax göstermek için tam da, evet, tam da o kasları hedef alan botoks yaptırmak uygundur.
Daha böyle yumuşak. <laughs>
Yani botoksu yapmaktaki şeyimiz belli bir kasın işlevini özellikle azaltmak ya da durdurmaktır.
Bitirmek.
Ama yaygın olarak yüzü böyle donuklaştırmak ya da hissiz yapmak, öyle bir amaç yok.
Evet, o da çok kötü. Yani böyle ifadesiz bir yüz, o da güzel değil.
Evet. Evet.
Peki, burun üzerinden yukarıya mı yapılıyor botoks?
Evet, daha çok öyle. Çünkü kaslar yüzeyel ince kaslar ve deriyi oynatırlar. Diğer kaslar ağız, çiğneme, dudak hareketleri daha böyle global kaslardır. Büyük ve kuvvetli kaslardır.
Onlara bir şey yapamıyor.
Onların durdurulması yüz felcivari durumlar yaratır.
Allah korusun.
Onun için çok ince yüzeyel uygulamalarla az çizgiler, ağız köşesini biraz kaldırma imkanı olabiliyor.
Şu dudak üstlerine yaptıran var, evet.
Ağzı şu şekilde aşağı çeken kasları biraz zayıflattığımızda gülen kaslar galip geliyor.
Şöyle daha biraz gülümseme, evet, gülen kaslar.
Yani alt kısmı da nadiren uygulandığı oluyor.
Evet, yani şurada derin çizgileri olan arkadaşlarım var mesela.
Onlara dolgu yapmak daha uygun. Yani doldurucu şeyler tabii.
Dolguyla mı?
Çünkü bu hareketi, gülmeyi, yüzü yukarı çeken kasları zayıflatmak iyi bir şey değil. Çünkü gülmek herkese yakışır.
İyicene düşebilir. Evet, bence de, yani her zaman gülelim sevgili izleyiciler.
Evet. Evet. Evet.
Size çok teşekkür ediyoruz. Bizimle